Herkese merhaba. Bugün diferansiyel kilitlerinden biraz bahsedeceğim. Eğer offroad ile ilgileniyorsanız veya sportif sürüşle ilgileniyorsanız diferansiyel kilidini mutlaka duymuşsunuzdur. Peki ne bu diferansiyel kilidi? Ne işe yarar? Bugün mümkün mertebe kısaltılmış ve basitleştirilmiş bir şekilde diferansiyel kilitlerine göz atacağız. Öncelikle standart bir araç aldığımızda günlük kullanımda konforu sağlamak, asfalt kullanımda konforu sağlamak adına diferansiyel kullanılıyor. Diferansiyelin amacı iki tekerleğin, aynı dingil üzerindeki iki tekerleğin birbirinden ayrı hareket edebilmesi. Bunu nasıl bir konfor sağlıyor? Mesela araç sola dönerken içteki tekerlekler, yani soldaki tekerlekler sağdaki tekerleklere göre daha az mesafe kat ediyor, daha az dönüyor. Diferansiyel bu iki tekerleğin birbirinden ayrı hareket etmesini sağladığı için bize asfaltta ve günlük kullanımda bir konfor sağlıyor. E, fakat diferansiyelin asfaltta ve günlük kullanımda yarattığı bu konfor bizim arazide ve performans kullanımında istediğimiz bir şey değil. E, niye? Bu çünkü iki tekerleğin birbirinden, aynı dingil üzerindeki iki tekerleğin birbirinden ayrı hareket ettiği için e, tutunmanın az olduğu yerlerde daha az tutunan tekerlekten gücün kaçmasına sebep oluyor. Mesela e, aracımız engebeli bir arazideyken bir, bir tekerlek havada kaldığında eğer diferansiyelimiz kilitli değilse, yani diferansiyel kilidimiz yoksa e, havadaki, yani tutunmanın az olduğu tekerlekten gücün kaçmasına sebep oluyor. Bu da e, çok aslında diferansiyel kilidiyle basitçe geçebileceğimiz engelleri bizim için çok zorlaştırıyor. Bu aynı şekilde çamurda da geçerli, hızlı viraj dönerken de güç kaybını minimuma indirmek için diferansiyel kilidi kullanıyoruz. Yani kısaca özetlemek gerekirse diferansiyel kilidi aynı dingil üzerindeki iki tekerleğin e, gücü eşit oranda almasını sağlıyor. Yani gücün iki tekerleğe eşit veya işte bizim istediğimiz oranda dağılmasına sağlayan sistemdir. E, tabii ki diferansiyel kilitleri de kendi içindeki çalışma prensiplerine göre e, farklı modelleri mevcut. E, bunu daha ileri seviye bir diferansiyel kilidi videosu çektiğimizde hep beraber konuşuruz. Umarım bu video diferansiyel kilidi nedir ve ne işe yarar sorularına cevap bulmanıza yardımcı olmuştur. Eğer merak ettiğiniz farklı bir mekanik konu ya da teknik bir konu varsa lütfen yorumlara yazın. En kısa sürede size cevap vermeye ve bir video hazırlamaya çalışırız. Bizi takip etmeyi unutmayın.